Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E seksen yedi, E seksen bir M Sport tampon setini tanıtacağım. Bunlar yan marşpiyeller M. Bu arka tampon. Burada böyle bir difüzörü var. Çift çıkış egzoz şeklinde geniş. Bu da M Sport ön tampon olarak geçiyor. Şöyle yakından detaylarına kadar göstereyim. Birebir orijinal arkadaşlar. Fiber değil. Tüm aksesuarlar üstünde. Arka tamponu içten göstereyim. Bir de marşpiyelerin iç tarafını göstereyim. Bir de burada marşpiyelerin braketleri var. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi en son uzaktan gösteriyorum. B M W E seksen yedi, E seksen bir M Sport tampon bu şekilde.